Bileşimini açıyorum. Divan katibi olan arkadaşlarımızın mazereti dolayısıyla katılamadılar. İki tane divan katibi belirleyeceğiz. Sayın Esra Yeni Dünya ve Sayın Duman Selim Bilgin'i divan katibi olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Buyurun. Meclise katılamayan meclis üyelerinin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, birinci bileşime ait tutanak özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Okunduğunu ve herhangi bir maddi hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu 22. maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce görüşü olan var mı? Yok. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün 9 Eylül 2022 Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyet Halk Partisi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde 9 Eylül 1923'te önce Halk Fırkası adıyla kurulmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi kurucusu ve ilk genel başkanı Atatürk'ün önderliğinde ulusal bağımsızlığı kazanan, Cumhuriyeti kuran, saltanatı kaldıran, hilafete son veren ve ulusal birliği sağlayan partidir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma ve ülkemizin en köklü partisi olma gibi sahip olduğu ayrıcalıklı tarihsel miraslarıyla geleneğini ve temellerini en iyi şekilde temsil eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin 99. kuruluş yıldönümünü kutluyorum. Değerli meclis üyeleri, ihtisas komisyonlarına havale edilen konularla ilgili olarak 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesinin 3. fıkrasına istinaden Meclis Başkanlığımıza sunulan 11 adet komisyon raporunu sizlere meclis öncesinde dağıttırdım. Komisyon raporlarının tümünün okunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sadece komisyon görüşlerinin okunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının L bendi ile belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan 2 sayılı boş kadro değişikliği cetveli ile 3 sayılı dolu kadro değişikliği cetveli komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine istinaden bir adet tekniker ve bir adet mimar kadrosuna karşılık gelmek üzere sözleşmeli personel çalıştırılması, çalıştırılacak olan sözleşmeli personelin ücretinin ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca 2022 yılı için belirlenmiş olan sözleşmeli ücret cetvelindeki 657 sayılı kanuna göre net aylık tutarın her iki ünvan için de %20 fazlası olarak belirlenmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre yeniden hazırlanmış olan Özel Kalem Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının M bendine istinaden komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde Beşiktaş İletişim Ofisi'nin Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü uhdesinde faaliyet göstereceğinden dolayı mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre yeniden hazırlanmış olan Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının M bendine istinaden komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
5'te ben dedim.
Estağfurullah.
Yapılan inceleme neticesinde Beşiktaş İletişim Ofisi'nin bir alt birimi olan Kurumsal İlişkiler Birimi'nin Dış İlişkiler Müdürlüğü'ne bağlanmış olması dolayısıyla mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre yeniden hazırlanmış olan Dış İlişkiler Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının M bendine istinaden komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 48. maddesine istinaden Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde Şehit Aileleri ve Gazi Hizmetleri Birimi kurulması ve bu değişikliğe istinaden mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre yeniden hazırlanmış olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği 5393 sayılı Kanunun 18. maddesinin 1. fıkrasının M bendine istinaden komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde asansör periyodik kontrol yönetmeliğine göre ilçemiz sınırları içerisinde kullanılmakta olan asansörlerin periyodik kontrolleri dolayısıyla bina sorumlusundan tahsil edilecek periyodik kontrol ücretinin aşağıdaki şekilde belirlenmesi, belirlenen periyodik kontrol ücretinin %10'unun ise idaremize aktarılması, asansörlerin periyodik kontrollerini yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yetkilendirilen A tipi muayene kuruluşu ile protokol imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunu aynen oylarınıza, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının F bendine istinaden hali hazırda uygulanmakta olan 2022 yılı ücret tarifelerinin eklenen yeni kalemlerle birlikte ekteki şekilde revize edilmesi, revize edilmeyen tarifelerin ise aynen uygulanması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının İ bendine istinaden Beşiktaş Belediyesi Personel Hizmetleri AŞ'nin sermayesinin 15 milyon TL'ye arttırılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, arkadaşlarım, hepinize kolaylıklar diliyorum. Bu konuyla alakalı bir soru önergesi vermek istiyorum. Sözlü soru önergesi. Görevi belediye personelinin maaşlarının ödenmesi ve eğitimi gibi faaliyeti olan Belediye İktisadi Kuruluşu Beşiktaş Belediyesi Personel Hizmetleri AŞ'de neden 23 kişi yönetim kurulu üyesi vardır? Zaten borç yükü altında olan Beşiktaş Belediyesi'nde bu şirketler birbirlerine, birilerine huzur hakkı dağıtma yeri olmaması gerekir. Gereğini saygılarımla arz ederim.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Onu söyledik zaten. <laughs> Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesiyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesine istinaden Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün diğer hizmet alımları harcama kaleminden Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün hizmet binası kiralama giderleri harcama kalemine 1 milyon 250 bin TL, Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün diğer harcama kalemine 9 milyon 750 bin TL olmak üzere toplam 11 milyon TL'nin aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde söz konusu sokakta ticaret teşekkülü olmadığı anlaşıldığından sokağın konut bölgesi olarak kalması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından Eylül ayı meclis toplantısı kapatıyorum. Bir sonraki meclis toplantımız 3 Ekim 2022 Pazartesi günü yapılacaktır. Teşekkür ediyorum.